Arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde denge dört testinde kalmıştık. Ee, öncekileri umarım e, dinlemişsinizdir. Ee, buradan devam edelim. Ee, şimdi ne demiş? Yasemin girdiği sınavda doğru yanlış sorularına cevap vermiş tablodaki gibi. Ee, sınav başarısını soruyor. Bakalım hangisi doğru, hangisi yanlış. Tuzların tamamı nötrdür demiş. Tuzların tamamı nötrdüre doğru demiş. Sizce doğru mu? E, tuzların tamamının nötr olabilmesi için ikisi de kuvvetli özellikte olması lazım. Ama zayıf özellikli tuzlar e, tamamen nötr olmuyordu. Pardon, zayıf özellikli asit ya da bazlar tamamen nötr olmuyordu. O yüzden bunun yanlış olması gerekiyor. E, buna doğru demiş. Buradan bir puan alamadı. Oda sıcaklığında hazırlanan K F çözeltisinin pH değeri yediden büyüktür. Yani bize bazik olduğunu söylüyor. Şimdi bunun için ne yapıyorduk? Bu anyon ya da katyonlar nereden geliyor ona bakıyorduk. Bu K O H'tan geldi. Bu bir kuvvetli bazdır. Bu da H F'den geldi. Bu da zayıftır. Kuvvetin özelliğini alıyor. Yani bazik bir tuz olacaktı. Bize ne demiş? Buna yanlış demiş. Hayır, doğru olacaktı. Ama bundan da puan alamadı. Amonyum sülfat tuzunun anyonu hidroliz olur. Şimdi hidroliz olmada neye bakıyorduk? Ee, zayıf özellikten gelen anyon ya da katyon hidroliz olurdu. Şimdi bu nereden geldi? Zayıf olan N H üçten. Bu nereden geldi? Kuvvetli olan H iki S O dörtten. E, zayıf olandan gelen hidroliz olur. E, bu da anyon değildir. Bu katyondur, değil mi? Bu eksidir. Anyon demiş. Yani yanlış olacaktı. Bu da zaten yanlış demiş. O zaman buradan puan aldık. Nano üç e, nötr tuzdur demiş. Bu sodyum hidroksitten geldi. Kuvvetlidir. Bu da H N O üçten geldi. Bu da kuvvetlidir. İkisi de kuvvetli olduğu için nötr tuzdur. Doğru demiş zaten. Buradan da puan aldık. sıfır virgül bir molar kalsiyum karbonat çözeltisinin oda sıcaklığında pH değeri yedidir. Yani bize nötr olduğunu söylüyor. Bu kalsiyum hidroksitten gelir, kuvvetlidir. Bu da H iki C O üçten gelir, zayıftır. E, o zaman e, bunun pH değeri yedinin üzerinde olur. Çünkü kuvvetli olan bazdır. Ama buna doğru söylemiş, yanlış olacaktı. Buradan puan alamadık. Toplam beş sorunun ikisini bilmiş. beş soruda iki bilirse yüzdesini soruyor. Yüzde kaçtır? Buradan yirmi, kırk oluyor arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuz titrasyon sorusu arkadaşlar. Şimdi bu sorularda ne yapıyorduk? Bizim e, standart sorumuz şeydi. Bu yedi noktasında ne oluyordu? Burada e, hidrojenin mol sayısıyla O H iyonunun mol sayısı birbirine eşitti. Bunda nasıl buluyorduk? E, burası bizim için asit, burası baz. Asidin moları, hacmi ve tesir değerliği ile bazın moları, hacmi, tesir değerliğini çarpıyorduk. Şimdi sorumuzu bir okuyalım. Bize ne vermiş? iki yüz milim H N O üç vermiş. N A H ile titre ediliyor. Zaten grafiğe bakarsak şurada eklenen N A H, burası da P H. Şimdi asitin üzerine baz eklemişiz. Biz neyi bilmiyoruz şimdi burada? yedi noktasına bakalım. Bakın bazın hacmi belli, moları belli değil. Asidimizin ise hacmi de belli, moları da belli. Bakın bu asit başta P H'ı birdi. P H bir demek H iyonu on üzeri eksi bir demekti. Bunu da sıfır virgül bir molar alabiliriz. Şimdi yapalım şu formüle göre. Asidimizin moları sıfır virgül birdi. E, asidimizin hacmi iki yüz. Tesir değerliği zaten bir hidrojen olduğu için birdir. E, bazımızın molarını arıyoruz. Hacmi dört yüz. Tesir değerliği yine bir O H olduğu için birdir. Bunu buna bölersek iki. Buradan molarımız sıfır virgül biri de ikiye bölersek sıfır nokta sıfır beş oldu. Bu bizim için bazın moları. Şimdi arkadaşlar sorumuza devam edelim. Bilmeyeni şu yedi noktasından yararlanarak bulduk. En son bu çözelti on iki olmuş P H'ı ve eklenen bazın hacmini soruyor. Şimdi yani bu çözelti en son bazik mi olmuş? Ee, bazik olmuşsa ne yapıyorduk? Bizim için e, N O H yani bazikse elimde O H molü kalıyordu en fazla. Fazladan azı çıkarıyorduk. Yani fazla bazın M V tesir değerliğinden e, asidi çıkarıyorduk. Bölü ve toplam yapıyorduk. E, şimdi yapalım.
Burası baz, burası asit. E şimdi arkadaşlar e, N O H biz hacmi aradığımız için elimizde kalan e, O H derişimi nedir peki? Bakıyorum. Burada pH on iki demek e, P O H iki demek. Bu da O H derişimi bizim için on üzeri eksi iki molar demek. Ee, şimdi yazalım o zaman. on üzeri eksi ikiymiş. Bazımızın moları neydi? sıfır sıfır beş. Hacmini bilmiyorum. T'si de zaten bir, o yüzden bir daha yazmıyorum. Asidimizin moları neydi? sıfır bir. Hacmi neydi? iki yüz. Bölü toplam hacim. Şimdi hem baz ekliyorum bir de asidim. Ne oluyor toplam? iki yüz artı V. Şimdi buradan gerekli işlemleri siz yapın arkadaşlar. Ee, uzamasın diye. Buradan V'miz beş yüz elli çıkıyor. Yani bu kadar baz kullanmışız. Ama bize bazı sormuyor. Çözeltinin toplam hacmini soruyor. O yüzden beş yüz elli ile asidin iki yüzünü topluyoruz ve yedi yüz elli olarak buluyoruz. Üçüncü soruda yine titrasyon sorumuz. Ee, sorumuzu okuyalım. elli milim yüz, şey, sıfır bir molar H iki S O dört çözeltisi üzerine yavaşça sıfır bir molar N A H çözeltisi ekleniyormuş. Titrasyonda dönüm noktasını görebilmek için çalışma aralığımızda altı ile yedi nokta altı arasında bromtimol mavisi e, kullanılıyormuş. Bromtimol mavisi asidik ortamda sarı oluyormuş. Demek ki asitte sarı, bazik ortamda da mavi oluyormuş. Şimdi titrasyonumuzu inceleyelim. E, şıklara göre gidelim. Şimdi bakıyorum. Bundan elli milimmiş. Pardon, asit elli milimmiş. Şimdi başlangıçta H iki S O dört çözeltisinin pH değeri birdir diyor. Şimdi asidimiz kuvvetli asit olduğu için direkt hidrojen derişiminin e, nesiydi? Eksi logu. Burada iki tane hidrojen var ama. Değil mi?
Bir tane de S O dört parçaladığımızı düşünelim. Bizim H iki S O dördümüz sıfır bir ise H iyonumuz ne olacaktır? sıfır iki. Yani e, eksi log sıfır ikinin değeri bir değildir. bir olması için e, eksi log değerimiz sıfır birden gelecekti. O yüzden bu yanlış. kırk milim N A H eklendiğinde sarı renklidir. Şimdi kırk milim N A H. Bakalım asit mi kalıyor elimizde fazla, baz mı? N A H'ımızın moları sıfır birdi. kırk milim. Tesir değerliği bir. Asidimizinki elli milim. Kendi sıfır bir. Tesir değerliği iki. Sakın bunu unutmayın tesir değerliğini. Yoksa sorumuz hep yanlış gider. Buradan kaç çıkıyor arkadaşlar? dört çıkıyor. Buradan kaç çıkıyor? Ee, buradan beş çarpı on. Evet, hangisi daha fazla? Asit olan daha fazla. O zaman ortamımız asidik. Asidikte de sarıydı. Sarı demiş. Doğruyu bulduk. Diğerlerine de bakalım. seksen milim eklendiğinde diyor. seksen çarpı bazımız sıfır bir molar, tesir değerliğim bir. Buradan sekiz. E, asidi az önce buldum. Asidim ondu molü. Yine asit fazla. O zaman yine sarı olacaktı. Bu da yanlış. Çözeltinin P O H değeri zamanla artar. Şimdi P O H'tan karışırız dedik. Tersini yazalım. pH'tan her zaman gidelim. P O H değeri artması demek pH azalır demek mi? Değil mi? Bunu demek istemiş. E, e biz bu çözeltiye baz ekliyorsak bunun pH'ı nasıl azalsın? Artar. Çünkü bazik oluyor. O yüzden bu da yanlış. iki yüz milim N A H eklenirse diyor. Yine bakalım. iki yüz çarpı e, moları sıfır birdi, tesir değerli bir. Ne yapıyor burası? yirmi. Asidin molü neydi? on. E hangisi fazla oldu? Baz. E, bazik olacaktı. Asit demiş. Bu da yanlış arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda yine titrasyon sorusu. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Bu testte görebileceğimiz titrasyon soruları, yani en baba sorular. Bunları anladıysanız arkadaşlar hiçbir soruyu kaçırmayacağınıza inanıyorum. Zaten derste de e, birkaç tanesini çözmüştük. Şimdi okuyalım. bir molar iki yüz elli milim Koch çözeltisinin H C L çözeltisiyle titre edilmesi. Yani kabımızda baz var. Biz üstüne asit ekliyoruz. Şimdi grafiğe bakarsam P H yedinin üzeri değil mi? Baz. Burada bazdı çözeltimiz. Üstüne bakın asit ekliyoruz. Biz bu A değerini bulamaz mıyız? Buluruz. Zaten bize molarını vermiş. bir molar diye. Ne yapıyorduk? Eksi log e, bir. E, log bir neydi arkadaşlar? Bilirsiniz siz matematikte sıfırdı değeri. sıfır demek bizim için P H on dört demek. Öyle değil mi? O zaman bizim için A değeri on dörttür. Şimdi devam ediyorum. Zaten burada bir de A on dörttür demiş. Doğru. Şimdi dönüm noktası bizim için şu yedi noktası değil miydi? Burada ne yapıyorduk? H'ın molü O H'ın molüne eşitti. Ne yapıyorduk? Moları, hacmi, tesir değerli, molar hacim, tesir değerli. Asidimizin molarını biliyor muyuz? Vermemiş soruda. Bunu bulacağız. Hacmi yüz. Tesir değerli bir tane H var. Ee, bazımızın bir molardı. Hacmi nedir? iki yüz elli vermiş. Tesir değerliği bir. Buradan molarımız ne çıkıyor arkadaşlar? iki buçuk çıkıyor. Demek ki asidin moları iki buçukmuş. üçte onu da buldum. Dönüm noktasında çözeltinin hacmi üç yüz elli milimdir. Şimdi bakın burada yüz milim asit kullandık. Başta da iki yüz elli milim ne vardı? Baz. Ne yaptı toplamda? üç yüz elli milim yaptı. Bu da doğru. Hepsi doğru. Evet, e, beşinci soruda çözünürlük dengesinden devam ediyor konum testimiz. Şimdi e, başlangıç için biraz zorlayıcı bir soru olabilir ama bir inceleyelim. Şimdi iki tane çözeltiyi karıştırıyormuşuz arkadaşlar. Şimdi burada şıklarda bize iyonların derişimini soruyor. Muhtemelen ne yapıyorduk? Hemen ayırıyoruz. Bunu da ayıralım. İki tane nitrat kökümüz var. Şimdi ikisi de eşit hacimde, değil mi? Eşit hacimde karıştırdıktan sonra ne oluyordu? Derişimler yarıya iniyordu. Bu sıfır iki olacak. Bu da sıfır bir. Niye yarıya iniyordu? M bir V bir, M iki V ikiden geliyordu değil mi bu? sıfır dörttü, hacmi yüzdü.
Daha sonra toplam hacim iki yüz oluyor ya, yüz yüz. Molar ne olur? Yarısı olmaz mı? O yüzden pratikçe yarıya iner diyoruz. Şimdi iyonları bir yazalım. Ee, bu sıfır iki, bu da sıfır iki. Şuna bakalım. Katsayı bir, bir. Bu da sıfır bir. Bu iki kat olduğu için sıfır iki. Şimdi bunları karıştırdığımız zaman e, çözünürlük dengelerinde az çözünen e, tuzlar olduğu için e, denge demek ne demekti? Katısıyla ve bir miktar çözülmüş halde dengeli sistem demekti. Yani katı da olacak. Şimdi e, kurşun bromür katısı çöker diyor. Şimdi kurşun bromür katısı çökmesini nasıl anlayacağız? Ee, şimdi P B B R iki çöker demiş ya. Bir ayıralım. Ee, kurşun buradan geliyordu sıfır bir. Brom da buradan geliyordu. Direkt sıfır iki yazıyoruz. Bakın iki kat dediyse sıfır dört falan yazmıyoruz. Şimdi bundan sıfır bir alırsam bundan da iki katı sıfır iki alıyorum. Ne yaptı? Bakın hepsi bitti. Ortamda kalmadı. Yani hepsi çökmüş. Bu çöktü. Brom derişimi sıfır iki diyor. Tamam, başta sıfır iki idi çökmeden önce ama çöktükten sonra elimde kaldı mı? Kalmadı, bitti. Ortamda yok. Nitrat derişimi. Nitratla ilgili bir şey çöktü mü? Hayır. Suyun içinde kaldı bu, değil mi? Bu seyirci iyondur. Zaten bunu ne bulmuştum? sıfır iki bulmuştum. O yüzden bu da doğrudur. Cevabımız bir üç. Sıradaki sorumuzda yine bir yorum sorusu. Ee, bakalım. Şekildeki gibi suda bir miktar magnezyum sülfat çözünerek katısıyla dengede olan doygun çözelti hazırlanıyor. Şimdi bakın burada soru köklerine dikkat edeceğiz. Dengede demiş. Dengede ne, ne demekti zaten? Katısı ve çözünmüş halde dengesi. Hemen denge denklemini de yazalım isterseniz. Bu katı. Magnezyumla sülfat suda. Şimdi hangileri yanlıştır diyor. Şimdi dengede olduğu için sıcaklık sabittir arkadaşlar. Çözünme ve çökme olayları durmuştur diyor.
Şimdi şöyle demiştik. Aslında makroskobik olaylar durmuştur, değil mi dengede? Yani biz gözle görebildiklerimiz durmuş zannediyoruz. Ama mikroskobik olarak bu olaylar devam ediyor. Eğer dursaydı bu bir denge denklemi olmazdı, değil mi? Şöyle tek ok yönlü olurdu ve durmuş derdik. O yüzden bu zaten yanlış. Dipteki katı miktarı sabittir. Ee, şimdi burada bir miktar katı çöktüğü için evet çözünme ve katı arasında gidip geliyor ama miktarı sabit kalıyor. Sabit sıcaklıkta bir miktar saf su eklersek katı miktarı azalır. E siz buna su eklerseniz burası doygundu ya. Bu biraz daha katıyı çözecek. Yine doygun hale gelecek dışarısı. O yüzden çözer. Magnezyum ve sülfat iyon derişimleri katsayıları eşit olduğu için e, derişimleri de eşittir arkadaşlar. E, ne demiş? Çözünürlük çarpımı üç nokta altı on üzeri eksi beş olan X Y tuzunun beş litrelik doygun sulu çözeltisinde çözünmüş halde kaç mol X Y tuzu bulunur? Şimdi mole geçmemizi istiyor. Muhtemelen biz bu soruda ne bulacağız? E, molar bulmamız lazım. Hacimde o yüzden vermiş ki mole geçelim. Şimdi X Y tuzumuzu bir parçalayalım. K Ç Ç değil mi bu? Nasıl yazıyorduk burada K Ç Ç'yi? Ee, çözünen iyonların çarpımıydı. Şimdi ikisinin de derişimleri aynı değil mi? Kat sayıları çünkü aynı. O zaman ikisine de S S dersem e, buradan S kare diyebilir miyim? Bunu otuz altı çarpı on üzeri eksi altı olarak yazdım. Buradan çözünürlüğümüz karekökten çıkarırsam altı çarpı on üzeri eksi üçtür. Yani bu hem x'in derişimi hem de y'nin derişimiymiş. Şimdi x'in derişiminden yine gidelim isterseniz. Molarite eşittir N bölü V yaparsam. Molaritesi altı çarpı on üzeri eksi üçtü. Hacim de beş vermiş. Bu x ya da y'nin derişimlerinden giderek molünü buluyoruz yani. Buradan molümüz ne çıkar arkadaşlar? otuz çarpı on üzeri eksi üç düzenlersek üç çarpı on üzeri eksi iki de olabilir mol. Şimdi bu X iyonunun molü ise bakın denklemde bunların katsayıları aynı olduğu için bunun da molü ne olacak? üç çarpı on üzeri eksi iki mol olacak. Şıklarda hangisi oluyor? Denizli.
Sekizinci soruda da bize tuzları vermiş. E, çözünürlüğü S olarak alın diyor. Çözünürlük çarpımları diyor. Hangisinde hata edilmiştir? Birinci ile başlayalım. İki tane gümüşümüz var. Bir tane de kükürtümüz var. S alın diyor ya. Buna küçük s dersem bu da iki katıdır. iki S'dir. K Ç Ç'de ne yapıyorduk? Bunları çarpıyoruz. Yalnız bunun ikisi olduğu için karesi de var. Buradan ne oldu arkadaşlar? dört S küp. Bu dört S küp olacaktı. Yanlış yapmış. Bu hatalı. C U S O dört demiş. C U S O dördü de parçalıyoruz. S S olursa direkt nedir zaten? S kare değil mi K Ç Ç? Bunu doğru yapmış. Şuna bakalım şimdi. Yerimiz kalmadı. Şuradan yazalım. Demir hidroksit. Bir tane demirimiz var. Üç tane hidroksit. S ise bu üç S. K Ç Ç'de demirle O H'ın çarpımı. S üç S, yalnız katsayısını üst olarak yazmayı unutmuyoruz. Buradan da üçün küpü yirmi yedi eder. yirmi yedi S üzeri dört eder değil mi? Bunu da yanlış yapmış. O zaman hata olanı soruyor. Kim oldu? bir ile üç oldu arkadaşlar. Ee, şimdi gün, şey, kurşun klorürün e, çözünme denklemini vermiş. Delta H büyük sıfır ne demekti arkadaşlar? Endotermik. O zaman ısı ne tarafta? Girenlerde, değil mi? Ee, ne demiş? Doymamış. Doymamış, evet. Sulu çözelti hazırlanıyor. Şimdi bakalım. Sıcaklık bir miktar artarsa hangileri artar diyor. Şimdi sıcaklığı artırırsam bu tarafta bir artış olduğu için enerji artışı denge ne tarafa yürüyecek? Ürünlere. Ürünlere yürüdüğü için K Ç Ç değerini sadece sıcaklık değiştiriyordu. Ee, burada da K Ç Ç'miz P B çarpı klorun karesi olduğu için bu tarafa gittiği için K Ç Ç değerimiz artıyor. Çözünürlük. Şimdi bu tarafa gittiği için P B ve e, klor tarafı, yani çözünme tarafına gittiği için çözünürlüğümüz de artıyor. P B iyon derişimi.
Şimdi şöyle diyeyim. Denge bu tarafa gidiyor. Evet. Ama ikisi de aynı oranda arttığı için hani K Ç Ç çarpımında arttığını söylüyoruz. Ee, ama yalnız başına P B iyon derişiminin artması için burada dengede bir enerji ilerlemesi söz konusu. Yani bunun artması için bizim ortama kurşun eklememiz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bunu artar diyemiyoruz. Bu biraz ince ayrıntılı bir soru olmuş. Ee, dikkat edelim. O yüzden cevabımız Bursa oluyor. Ee, bakalım C F iki tuzunun çözünürlüğünü vermiş bize. K Ç Ç değeri. Basit bir K Ç Ç sorusu. Hemen tuzumuzu parçalıyoruz. Bir tane kalsiyum, iki tane flor var. Şimdi çözünürlük bizim bir tane S'miz demek değil mi? O da neymiş? on üzeri eksi dört. Yani şu on üzeri eksi dört bir tane olduğu için, bu iki tane olduğu için iki çarpı on üzeri eksi dört olur. K Ç Ç'yi yazalım. Kalsiyumla florun karesi. Değil mi? İki katsayısı olduğu için karesi oldu. Kalsiyumumuz on üzeri eksi dörttür. Florumuz iki çarpı on üzeri eksi dörttür. Bir de karesi vardır. Burada işlemi yaptığımız zaman ikinin karesinden dört gelir. Ee, burada eksi sekiz, eksi dört ile çarparsak on üzeri eksi, pardon topluyoruz. on iki oluyor. Şıklarda nerede? Evet, Denizli cevabımız. Son sorumuzda da belirli bir sıcaklıkta baryum sülfat tuzunun saf sudaki doygun çözeltisinin K Ç Ç değerini vermiş bize arkadaşlar. Hemen yazalım. Şu denge okları olacak. Sürekli tek ok yapıyorum ama siz anlayın. Şimdi K Ç Ç bizim için neye bağlıdır? Baryumla sülfatın çarpımına. Şimdi bakalım soruda ne diyor? Ha, bunu da vermiş. Ben şu virgüllüleri pek sevmiyorum. Tam yazıyorum. Bunu tam yaparsam burası bir azalır. Ee, şunu da x'e x diyelim hadi. Değil mi? X de aynı derişim olduğu için. Bu böyle bir kalsın. Bakalım ne soruyordu bize. Bunun K Ç Ç değerini vermiş. Aynı sıcaklıkta sıfır nokta sıfır bir molar sodyum sülfat çözeltisindeki çözünürlüğü. Şimdi bir çözeltinin diğerinde çözünürlüğünü nasıl buluyorduk? Burada ortak iyonumuzun derişimini K Ç Ç'de yerine yazıp kalanı buluyorduk değil mi? O bizim için diğer çözeltideki çözünürlük demekti. O zaman sodyum sülfatı da bir parçalayalım.
Neymiş? sıfır sıfır birmiş. Bu iki kat olduğu için sıfır sıfır iki, sıfır bir. K Ç Ç'de hangi iyondan geliyormuş? Sülfattan geliyormuş değil mi? Pardon, bu sıfır sıfır birdi. O zaman bu ortak geleni K Ç Ç'de yerine yazıyorum. Diğerini buluyorum. Bu da ne çıkar arkadaşlar? Şurası on üzeri eksi ikidir. Ee, on bir çarpı on üzeri eksi dokuz olur. Şıklara bakıyorum, yok. Ee, ne yapmış? Şunu bir nokta bir yapmış. on üzeri eksi sekiz olarak vermiş.